Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. İzlenmediğimi biliyorum arkadaşlar. Çok düşük sayıda izlenme alıyoruz. Bunun için abone olmanızı, beğeni atmanızı rica ediyorum. Bazen söylemlerimde kızıyorsunuz. Bana da alttan alttan saydırıyorsunuz. Bakıyorum diğer YouTuber'lara da aynı şekilde yorumlar yapıyorsunuz ama gerçeklerle de yüzleşmeniz gerekiyor da bıktığınızın da farkındayım. Ben de bıktım, siz de bıktınız. Cemil cümle bıktı fakat Trabzonspor yanlışlarından vazgeçmiyor. Aynı cümleleri kurup kurup duruyoruz fakat değişen bir şey olmuyor. Sistemler, bakın yönetimleri destekleyen kişiler bile özellikle bu yönetim, mevcut yönetimi karşısına almaya başladılar ki başlayanlar oldu. Ve Trabzonspor ligin dördüncü haftasına üç kere sıçradı. Dördüncüsünde takıldı ki o da doksanda takılan takım oldu. Üzülerek belirteceğim, üzülerek belirteceğim. Bu galibiyet çok önemliydi. Hele ki Samsunspor üzerindeki psikolojik üstünlüğü elde edebilmesi adına. Önce golü buldum. Muntazam bir gol. Maçı doksan dakika izlediğim için yorumlayacağım. Harika golün ardından bir de kaçan pozisyon, direkten dönen toplar. Yani Trabzonspor'da bir tane Onuachu var arkadaşlar. Onun bir ötesi yok. Tek Onuachu. Ofansa o, defansa da o. Her yerinde o. Adam kalite kokuyor ve bana kalırsa ligin en iyilerinden biri. Bu arada Karadeniz Devi transferlerinin bir kısmını yaptı. beş transfer yaptı. Hatboz yapmadı. Ha, biri cezalı geldi. Öteki, onları da yorumlayacağım. Ve gidecek olduğu isimler üzerine de konuşacağım. Dünkü galibiyet çok önemliydi. Elde edemediği galibiyet. iki puanı bıraktı. Keşke bırakmayaydı. Keşke e, her şeyi yapsaydı ama Trabzonspor'un savunması için okey. Orta sahası için asla hayır. Ofansı için çok daha ağır cümleler kuracağım. Ve üzerine üstüne üstlük gidecek oldu ve gelmeye yakın futbolcular üzerinde de yorumlarda bulunacağım. Gerçi makas bir ara çok açılmış. Şimdi daraldı. Gidip de yedi ve anlaşıp da getiremedi. Yanlış planlamalar üzerine ki plan, zaten planlama yapılmadı. Bahtımıza kim çıkarsa gibilerinden gitmiş oldu. Transferler oldu. Başta Samsunspor maçında diğer maçlardan farklı olarak bir şey görmedim. Yine fişek gibi başlayan Trabzonspor golün ardından arkaya yaslanan, çekilen, oyundan düşen Karadeniz devini gördüm. Karadeniz derbisinde böyle olmalı mıydı? Evet, diğer takımın da boş olmadığından söz edebiliriz. Ligin formda ekiplerinden biri ama Trabzonspor Samsun'u yenerek psikolojik üstünlüğü üç puandan daha değerliydi, alması gerekiyordu. Fakat bunu maalesef başaramadı. Fatih Tekke'nin ilaçlarla uyuduğu bilgisini aldım ki devam edecek. Çünkü istediği hiçbir transfer yapılmadı. Kaplar geldi, ayrılıklar geldi. İki ayrılığı daha bekliyorum. Artı bir ayrılık daha bekliyorum. Üç ayrılık. Nwakaeme belki videomun yayına vermeden evvel açıklanabilir. Visca da aynı şekilde ve orta sahasından Ozan da eksilebilir.
Ozan'la ilgili Kasımpaşa'nın ciddi teması var. Başka takımlar olduğu yönde de bilgiler geldi ama hani Ozan'ın Kasımpaşa'yı isteyeceğini düşündüğüm için ve Trabzonspor'un da karlı çıkacağını düşünerek transferin Kasımpaşa'ya doğru yöneldiğinden söz edebilirim. Transfer dinamik süreçtir. Bu saatten sonra saniyeler, dakikalar konuşur. Biz dediğim gibi her birine yetişemiyoruz. Bakmasınız ki torbadan, şapkadan başka ismini çıkarıp önünüze koymuşlar. Bunu yapmaktan bıkmadılar. Yapmaktan bıkmadılar. Hala bıkıp uslanmadılar. O haram para var ya, o haram para kursaklarından geçecek. elli kere dedik. Ya bu takımı yapamıyorsanız satın ya da olmadı. Bilinen isimler var ya, o marka isimlere doğru gitmeniz adına kaynak oluşturun. Bunu da yapamıyorsanız ki futbol artık iki üç milyon eurolardan değil. Bakın aldığınız her bir futbolcuya beş milyon euro bonservis ödediniz ki eder futbolcular da değil. Ama siz daha iyilerini de alabilecekken yapmamanız, yani iki transfer yapacağınız yerde on milyon euro vereceğiniz yerde bir isim alsaydınız Trabzonspor daha iyi olurdu. Ayağa kalkabilirdi, daha iyi olurdu. Taraftarlarını da mutlu etmiş olurdu. Şimdi Trabzon'da gurbetçiler dönmeye başladı. Öte yandan e, takım üç hafta sıçradı. Dördüncü haftasından sonra kaybettiği puanlarla birlikte tribünlerde de azalmalar söz konusu olacak. Olmaya da devam edecek. Olmaması adına takıma acil takviyeler yapılmalı ve bunun için de mücadele eden Trabzonspor yönetimini eleştireceğiz arkadaşlar. Hep birlikte eleştireceğiz. Bugüne kadar zamanını sakat, çürük çarık futbolculara giderek harcadı ve artık kamuoyu baskısı yüzünden vazgeçti isimler olmuştu. Yoksa o transferler bitmişti. Yani inecekti. Kaçar kuçar olmayacaktı. Dediğim gibi transferin son günü de olsa o haram para, o kişinin, kimse bu kişi boğazından geçecek. Kafayı koymuş arkadaşlar. Gerçekleşecek, yapılacak ve Trabzonspor'u hüsranlı kötü günler bekliyor olacak. Son çare mi? Satın. Son çare mi? Olmuyorsa, yapmıyorsanız inandırıcılığınızı artırabilmeniz adına iki bin dört beş hatta doksan dört doksan beş gibi sezonları iki bin on on birin şampiyon kadroları kuran, hatta Ahmet Ağaoğlu'nun ilk geldiği o şampiyon olduğu sezon ki kadroyu da kuran, kısa sürede görev yapan Hayrettin Hacısalihoğlu'nu getirmelisiniz ki inandırıcılığınız artsın. Çünkü futbol ve futbolcudan anlıyor, her şeye bulaşıyor. Bu yüzden sevilmiyor, bulaştığı için, ama adam doğru, doğru olanı yapıyor. Ve Sadi Tekelioğlu uzaklaştırılıyor arkadaşlar. Yerli futbolcular var ya, İsmail Yüksek gibi, Ferdi Kadıoğlu gibi, Barış Alper Yılmaz dahi ısrarla önerip de aldırtamadığı futbolcular olmuştur. Ve gördüğünüz üzere burada ben kötü niyet arıyorum ki tekrara düşüyorum, ilave ediyorum ve verilmiş olan sözler var. Bakın harika sekiz on gelecek demişti başkan ve şarkı da üreten taraftarlar oldu. Hani verdiğin sözler başkan, hani beklediğimiz sekiz onlar nerede gibi gibi ilavelerde bulunarak ironi yapmaya başlayanlar oldu. Trabzonspor Başkanı bu saatten sonra özellikle kaybettiği son karşılaşma, ki bu bir görüntü olsun sonraki haftaların görüntüsü, çünkü teknik direktör durumdan şikayetçi, rahatsız, İlaçlarla uyuduğunu söylüyor. Yani stres yaşıyor ve bir yerde patlayacağını o da biliyordu. Fakat bu mücadele Samsun maçı olmamalıydı. Bir transfer yapmışlar sol açık. Ya bu adam çok aradılar mı? İlk iki hafta eleştirmeyeyim dedim. Sabrettim. Üçüncü haftaya girildi. Baktım adam yine aynı. Dördüncü hafta hepten aynı. Ya yok arkadaşlar, ayağında top ezen, iki çalım atamayan, öldürücü paslar atamayan, ortalar kesemeyen futbolcu beş milyon euroya mal oldu. Şimdi yarınlarda ondan kurtulmanın mücadelesini verecekler. Yetmedi. Sıkan. Ya gönderin gitsin arkadaşlar. Olmuyorsa olmuyor. Fatih Hoca haklı. Gönderin gitsin. Varsa bir talipsi ki bu saatten sonra Avrupa'nın birkaç bölgesinde transfer dönemi açık olduğundan dolayı varsa talipsi gönderin derim. Ve santrafor. Keşke, bakın keşke, bu çocuk fena değil. Bakın santrafor fena değil ama Onuachu tarzında, benzeri tarzda futbolcu ve Onuachu onun çok daha iyisi olduğuna göre Banza'yı yeniden kiralayabilirlerdi. Yani sprinter bir santrafora ihtiyacı var ve bitirici. Mesela dünkü pozisyon direkten dönmezdi. Banza'nın önünde düşmüş olsaydı kesin ağlarla buluşmuştu. Sol açığı eleştiriyorum. Santraforu eleştiriyorum. Şimdi bir de Folcarelli var. Diğerlerine geçmeyeceğim. Folcarelli. Ha bir de Arif Boşluk. Ya bir an evvel o çocuktan çıkın. Cihan Çanak mı? Kesinlikle, kesinlikle uzaklaşın. Onlardan fayda gelmeyecek. Bunu söyleyeyim. Ben söyleyeyim. Ben işleyeyim. Siz bana alttan alttan saydırın. Trabzonspor'un futbolcular lider. Trabzonspor'un futbolcusu dediğin zaman bindirme yapar, orta keser, pas atar, bitirici, aralı toplar yapar, rakibi durdur, basır eder, iler. Ayağında top ezen futbolculara ihtiyacınız varsa bu gibi oyuncularla devam edebilirsiniz. Folcarelli tam Fransa ikinci lig topçusu. Oradan devam etsin. Ayağına topu her aldığında kaptırıyor, rakibe veriyor. Yok, sonrası yok. Ezip beziyor arkadaşlar ve kaptırdığı her topla Trabzonspor'un kalesinde pozisyon oldu. Böyle bir sekiz numara hiç olmasın. Böyle bir sekiz numara olmasa da olur diyebiliriz. Trabzonspor'un çok daha ilerine, kreatif isimlere ihtiyacı var. George Brownie'yi bekliyorlar. George Brownie için bazı isimlerden vazgeçmişler. Daha doğrusu durdurma kararı almışlardı. İkna edebildikleri takdirde indirecekler. İlave ettiğim birçok isim oldu. Mesela Aral Şimşir. Ya siz üç milyon euro verip de şu Cihan Çanak'ı indireceğiniz yerde Aral Şimşir'e gidin demiştim ki lige nasıl başladı biliyor musunuz arkadaşlar? altı maçta iki gol dört asistle başladı. Kerem Aktürkoğlu'nun kopyası. Öyle diyor. Yani anlamanız için söylüyorum. Şakir'i dedim, herkes üst perdeden güldü. Niye? Yakıştıramıyor musunuz? Yani Trabzonspor baba on numara aramıyor mu? Şakir'i arkadaşlar bulup alın gelin. İndi verin parayı. Vereceksiniz bunlara verin. Vereceksiniz bunlara verin. Ama yok. Gündeminde yok. Bunu üzülerek belirtiyorum. Redmond boşta. İndirin, indirin. Ya sanki aldığınız ondan çok daha iyi futbolcuymuş gibi üst perdeden bakmayın. Özel futbolcu İngiltere'de tutunamıyor. Bu başka boyutu ama İstanbul'da Beşiktaş'ta neler yaptığını gördük.
Trabzonspor'un ivedilikle dokunuşlara ihtiyacı var. Merkez orta saha konusunda George Browne için rakam yükseltti. Fakat dediğim gibi sağ gösterip sol vurabilir. Başka isimler de var. Sakat çürük çarık var. Bir video yapmıştım. Yayına vermeden sildim. Çünkü orada Milan'da ilgilendiği bir orta sahadan söz etmiştim ki Allah'tan transferinden vazgeçtiler. Allah'tan diyorum ama bunların işine de akıl sır ermez. Bakarsınız aradan çıkarıp dedim ya o haram para kursaktan girecek. Açıklanan kaplar girişlerden sonra ki mecburdular çünkü transfer dönemi sona eriyordu. Şimdi ineceklerin zamanı geldi ve inecekler ama kim inecek hep bekleyip göreceğiz arkadaşlar. İsim saymaya kalksam dünyanın ismine gittiler, tekliflerinde bulundular. Fakat stoper, orta saha, on numara, kanat alacaklar. Ayrılıklar yine devam edecek. Fakat ben olsam, bakın ben olsam Ukraynalı santrafordan çıkar geçen sezonki futbolcuyu kiralık olarak yine indirirdim diyerek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.